Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şunu dedi. Ervahuhum fi cevfi tayrin hudur. Onların ruhları yeşil, rengi yeşil olan kuşların içindedir. Leha kanadilu muallaka bil arş. Arşa yapışmış kandilleri vardır onların, o kuşların. Tesrahu minel cenne haythu şa'et. Cennette istediği yere giderler o kuşlar. İçinde de şehidin ruhu var. Sonra yine o kandillere geri dönerler. Allahu Teala döndüklerinde Allahu Teala onlara bakar ve der ki daha canınız bir şey istiyor mu der o ruhlara. Yani kuşlar içinde ruh var.
Bu cennete girmeden önce yani. İnsanlar cennete girmeden önce.
Cennete girmeden önce ne? Ama onlar işte giriyor o kuşların içinde. Nimetleniyorlar şehitler. Allah-u Teala onlara der ki daha canınız bir şey istiyor mu der. Onlar da der ki daha ne isteyelim ki ey Allah'ım, biz her şeyden yiyoruz derler. Cennette istediğimiz yere gidiyoruz, istediğimiz meyveden yiyoruz derler. Bunun üzerine Allah-u Teala onlara der daha bir şey istiyor musunuz? Onlar yok, daha ne isteyelim. 3 defa tekrarlıyor Allah-u Teala onlara. Bakıyor ki onlar Rableri onları Allah-u Teala onları bırakmıyor. Hep soruyor. Yani daha bir şey istiyor. Bakıyorlar ki Allah-u Teala bırakmıyor onları. Bunun üzerine diyorlar ki ey Allah'ım ruhlarımızı cesetlerimize geri döndür ki bir daha şehit olalım diye Allah-u Teala'dan bir talep istiyorlar. Sonra Allah-u Teala bakıyor ki daha bir şey yani bunun üzerine Allah-u Teala bakıyor ki cennetten her şey var, onları rahat bırakıyor onları. Yani Allah-u Teala <laughs> illa onlara bir şey vermek istiyor. Bu hadiste Müslim'de geçiyor.